Biraz önce 2022 yılında yapımına başlanan ve geçtiğimiz yıl hizmete açılan Batman Belediyesi Hayvan Bakım ve Yaşam Merkezi'ni ziyaret ettim. Bu merkez sokaklardaki sahipsiz hayvanlara yuva olurken bakım, tedavi ve rehabilitasyon hizmetleri de yine burada veriliyor. Ve biraz önce bakım evini gezerken Sayın Valimizden bilgi aldım. Valimiz diyor ki önümüzdeki 4 gün içerisinde Batman il merkezindeki sokak köpeklerinin tamamı toplanacak. Buraya bakım ve yaşam merkezine getirilecek. Devamında Batman ilçe merkezleri, beldeler ve köylerdeki başıboş sokak hayvanlarının tümü bir ay içerisinde toplanmış olacak. Bu merkezde sokak hayvanlarının kısırlaştırma, aşılama ve işaretleme işlemleri yapılıyor. İşlemi sona eren bütün sahipsiz hayvanlar bu etrafı çevrili ve korunaklı serbest dolaşım alanlarına bırakılacak. Yani doğal yaşamlarını en uygun koşullarda hayatlarını sürdürülebilmeleri için ne gerekiyorsa onlar yapılıyor, yapılacak. Ayrıca bu merkezde ameliyathaneler, muayene odaları, röntgen cihazları, eczaneler var. İlaç deposu ve laboratuvarlar var. Hatta sağlık açısından kötü durumda olan sahipsiz hayvanlar için yoğun bakım üniteleri dahi düşünülmüş. Uzman veterinerler ve veteriner sağlık teknikerleri hayvanların bakım sürecini titizlikle yürütüyorlar. Değerli arkadaşlar, 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nun uygulamasıyla ilgili tüm hazırlıklar aslında tamamlandı. 39 mülkiye baş müfettişi bugün görev yerleri olan illere, yani 81 illere gönderdim. 14 gün onlara süre verdik. Müfettişlerimiz ne mi yapacak? Mülkiye müfettişlerimiz valiliklerin, büyük şehirlerin, il ve ilçe belediyeleriyle il özel idarelerinin uygulamalarını yerine gidip detaylı olarak inceleyecekler. Bu bir soruşturma süreci değildir. Bu durum tespiti yapılması. Gidecekler, bakacaklar. Bugüne kadar 2 Ağustos'tan beri kanun yürürlüğe girdiğinden beri, yönetmelik de peşinden çıktığından bu yana yukarıda saymış olduğumuz kurum ve kuruluşlar ne yapmışlar? Hem onların yaptıklarını hem de yapılması gerekenleri de onlara hatırlatarak bir nevi rehberlik yapacaklar. İhmal konusu olan hususları ve aksayan yönleri de tespit edecekler ve mevzuatın gerektirdiği tedbirlerin alınmasını kendilerinden isteyecekler.
Az önce de ifade ettiğim gibi uygulayıcılara aslında bir rehberlik yapacağız ama özellikle şunun altını çiziyorum. 2 ayda bir tekrar biz taşraya, yani 81 vilayetimize arkadaşlarımızı, müfettişlerimizi göndereceğiz. Ve değerli arkadaşlar, müfettişlerin tespit ettiği konuları biz milletimizle sürekli olarak şeffaf biçimde paylaşacağız. Her 2 ayda bir bu denetim süreci bittikten sonra biz bu konuyla ilgili çalışmalarını beğendiğimiz, takdir ettiklerimizi vereceğiz. Efendim hiçbir çalışma yapmamış, önce onları ikaz edeceğiz ama sonra gereğini yapacağım. 3 ay önce Hakkari Yüksekova'da 12 yaşındaki Eslem yavrumuz maalesef sahipsiz köpeklerin saldırıları sonucu hayatını kaybetti. Allah'tan tekrar rahmetler diliyoruz. Bu yaşanan üzücü olayla ilgili hemen mülkiye müfettişini görevlendirmiştim. İdari soruşturmayı tamamladılar ve ben de soruşturmanın değerlendirme raporunun sonucunda baktım ki kusur var. Kim kusurlu? Hepsiyle ilgili ben soruşturma izni verdim. İdari tahkikat bitti, artık konu adliyede. Daha geçen hafta Konya'da 2 yaşındaki Rana bebeğimiz de sahipsiz köpek saldırısında maalesef hayatını kaybetti. Buraya da hemen ertesi gün sabah mülkiye müfettişi görevlendirdim. İdari tahkikat devam ediyor. Sahipsiz hayvanların saldırısı sonucu ölen ya da yaralanan her bir insanımız için İçişleri Bakanlığı olarak idari soruşturmanın gereği olarak müfettiş gönderiyorum. Göndermeye de devam edeceğim. Ama temennimiz hiçbir şekilde bu şekilde sınanmayalım. Bazı belediyeler sahipsiz hayvanları sokaklardan toplayıp hayvan bakım evine teslim etmek yerine başka bir belediyenin sınırları içerisinde bırakıyor. Bu yönde bize çok şikayetler gelmeye başladı. Bununla ilgili tedbirlerimizi aldık. Eğer böyle bir şey olduğunu tespit eder, görürsek onlarla da ilgili gereken idari, adli soruşturmaları başlatacağız arkadaşlar. Bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Bazı belediyeler sahipsiz hayvanlarla ilgili yeterli bütçe ayırmalarına, hatta daha fazlasıyla ayırmalarına rağmen çok daha hızlı hareket etmek, bir an önce 2028 kendilerine kanuni verilen süreden önce bunu tamamlamak için kampanya yapmak istediklerini bize ilettiler. Başvuru yapan belediyeler oldu bize bu noktada, yardım toplayabilir miyiz diye. Ben izin verdim arkadaşlar. İzin vermeye de devam edeceğim eğer müracaat ederlerse buradan vatandaşlarımıza duyuruyorum. Değerli basın mensupları, sahipsiz hayvanların korkusuyla çocuklarını gönül rahatlığıyla parka götüremeyen anneler var. Sabah namazına camiye giderken endişe içinde olan vatandaşlarımız var. Ve kimi zaman Bunu sosyal medyada, ekranlarda çok görüyoruz. Kimi zaman trafik kazalarına dahi neden olabiliyor, yaralanmalara, hatta ölümlere sebebiyet verebiliyorlar. Gerek sahipli, gerek sahipsiz bizim her bir cana saygımız baki. Bu inancımızın, kültürümüzün, yasalarımızın ve ait olduğumuz medeniyet değerlerimizin bir gereği. Peygamber Efendimiz, siz yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin buyuruyor. Bizim temel ilkemiz şudur. Sahipsiz sokak hayvanlarına merhametli ve iyi davranmak istiyoruz. İyi davranmalıyız. Onların şehir merkezlerinde değil, güvenli, tıpkı buradaki gibi yaşam alanlarında olmalarını süratle sağlamalıyız. Bu amaçla ne yapacağız? Sahipsiz sokak hayvanlarına tedavi ve rehabilitasyon hizmetleri sunmalıyız. Kısırlaştırma ile ilgili kontrolsüz üremenin önüne geçmeliyiz. Sahiplendirme ile sokak hayvanlarına da artık yeni yuvalar bulmalıyız. Bu sorumluluğu layıkıyla yerine getirmek her birimizin kanuni vazifesi. Değerli arkadaşlar, bütün gayretimiz, bütün çabamız yeni Ranalar, Eslemler, Tunahanlar olmaması için. Buna razı olamayız. Aziz milletimizle, yetkili kurumlarımızla, yerel yönetimlerimizle, valiliklerimizle bu sorunu Allah'ın izniyle çözeceğiz. Tüm Türkiye'ye örnek teşkil eden Batman'daki hayvan bakım ve yaşam merkezini hayata geçiren kıymetli arkadaşlarıma, özellikle kıymetli valimize çok teşekkür ediyorum. Sizleri tekraren sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Metni alacağım. Metni verseler.